Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Osmanlıca dersimize devam ediyoruz. Bu ikinci dersimiz. Birinci kurun ikinci dersi. Şimdi baştan bir hatırlayalım. Fatiha suresi Mekke devrinde nazil olmuştur. 7 ayettir. Euzubillahimineşşeytanirracim. Boğulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman, Rahim olan Allah'ın adı ismiyle. Rahman Arapça rahat okuyabiliyoruz. Rahim de öyle. Olan. Burası evvelan gibi bir şey okumayacağız. O, şu o demek. Şu da lan. Olan. Allah'ın, bu neflere dikkat ediyoruz. Nefler bize en çok yabancı, en çok zorlayacak kelimelerden. Genizden gelen aslında eski Türkçe'de Allah'ın diye. Biz günümüzde Allah'ın diye okuyacağız. İsmiyle. İsmiyle. Burası kolay. Hamd. Hamd. Alemlerin, yine dikkat ediyoruz nef var. Alemlerin manasında alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Olan Allah'a mahsustur. Devam edelim. Mahsus özeldir demek yani. Ona mahsus, ona özel manasına. Sonra o Rahmandır, Rahim'dir. Din yani hesap, hesap bu aslında Arapça yine. Din de Arapça, din, hesap, gününün, gün, burada kün gibi oluyor normalde. Ama gün diye okuyacağız bunu. Gün, gün, gününün, gününün. Buradaki yine nef. 4 tane ne var arka arkaya? Üçüncüsü, pardon, 3 tane ne var? Üçüncüsü nef olarak geliyor. Nef olan ne? Boğazdan çıkarılan bir şey ne? Gününün malikidir. Malik. Arapça ne? Malikidir. Maliki. Din yani hesap gününün malikidir. Evet. Kalanını da inşallah gelecek dersimize okuyacağız. Böylelikle bu şeyi bitirmiş olacağız, Fatiha'yı. Bunları dediğimiz gibi 10 defa en azından sesli olarak lütfen okuyalım. Baştan itibaren buraya kadar, 4. ayet sonuna kadar, daha doğrusu 3. ayet sonuna kadar dikkatlice sesli olarak 10 defa en az okuyalım. Bir defa da lütfen yazalım bunları. Ajandamıza, defterimize yazalım. Elimiz alışsın, başka türlü olmaz. Buna bir şekilde fırsat bulup, imkan bulup kendimizi zorlayalım, alışalım inşallah.